Herkese arkadaşlar hoş geldiniz.
Merhaba kanalımıza.
Evet arkadaşlar, bugün Yunus Emre ile beraber bir PUBG vs çekelim dedik ve let's go maça. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz.
Arkadaşlar ben ilk 5 dakika Kar 98 oynayacağım. Sonrasında ben AR'ye geçeceğim.
Arkadaşlar Emre'ye fark etmez, Emre ikisini de oynar diyor yani. Neredesin lan?
Sen neredesin? Bak ben burada.
Reloading! The blue team has scored for the first time!
Yes. Nak bir arkadaşlar, nak bir.
Alacağım seni. Oo, belki mesela bu arada.
Allah Allah Allah. Arkadaşlar biraz zor oynaması, gördüğünüz gibi internet kasıyor biraz ama hiç merak etmeyin. Of.
Uy.
Fena vurdu arkadaşlar. Ama görüyorsunuz internet kasıyor yani. Ben daha taramaya başlarken 677 ne?
Kaç MS'in abi? 600 ya ben de.
Cover me! Reloading!
Arkadaşlar gerçekten çok enteresan. Ve ben de Kar 98'e geçiyorum. Arkadaşlar nişancıya biz de gelelim biraz. Uf. Fena oldu.
Çok iyi attım bu arada.
Aa.
Bir taktik yapacağım.
Ne oluyor? Göremiyorum.
Kör oldum.
Cover me!
Arkadaşlar nişancı gerçekten vurmak çok zor. Of. Çok kötü oldu ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz maça.
Arkandayım.
Arkadaşlar vuramıyorum. Niye böyle oluyor? Ya ne yapıyor bu mal? Nasıl atıyorsun ya? Arkadaşlar vuramıyorum. Gerçekten çok enteresan.
Olsun hadi.
No mercy! Ya mermi yeniledim ya.
Yeah. Son anda arkadaşlar, son anda.
Gel lan buraya. Arkadaşlar yeneceğim bu maçı. Halledeceğim. Size söz veririm.
Şuradan benim 309'a geçmemiz yok mu?
Geç.
Yes baby.
Mermini yenile bence. Çünkü Kara Yunus geliyor. Arkadaşlar Brawl Stars Kara Yunus.
Allah. Hadi be.
Bombayla öldüreceğim lan seni. <laughs>
Of. Arkadaşlar çok fena oluyor.
Beni sar, çekilmiyorum. Gelip geç kanımdan dikiliyordum. Sağım solum evin kapım var. İkiliyorum derin konuları mevzular. Silinmiyordum, her şeyin bir sonu var.
Şu da 5.
Arkadaşlar şu an sniper'ım diye böyleyim. AR'ye geçtiğimde abim kesinlikle nane yiyecek.
Hadi be.
Oh be, yemedim lan.
Arkadaşlar hala vuramıyorum. Ne kadar kolsun ya. Of. Vuramayan vururlar arkadaşlar. Futbolda da böyledir. Atamayan atarlar yaparlar. Şimdi
Söyle görüm sen
ne oluyor?
Kafama sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala.
O göremiyorum.
İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram.
Kör oldum.
Kafama sıkasım var hala. Bu şehri yakasım var hala. İçeride bir yerlerde hala tükeniyor umutlar, kanıyor yaram.
Kara Yunus'a da haddini böyle bildiriyoruz. Allah. Hadi.
Ne? Nasıl ben onu görmedim? Abi arkada köpek var.
Nerede ya abi? Arkadaşlar mesleği çok zor görüyorsunuz.
Yeah. İşte arkadaşlar böyle alınır bir kill'de. 7-5 öndeyiz.
Aa, benim çoktan AR'ye geçmem lazım. Neyse. Hadi gel öldür de geçeyim hadi. Acıdım. Neredesin? Hadi öldür.
Ne? Arkadaşlar acı bölümdü ama yapacak bir şey yok. Hadi gel gel sen de beni öldür, bir kill salayım.
Arkadaşlar şimdi Hayır hayır hayır. Naneyi yediğin için yani ben onun için. Aa sen AR değilsin değil mi? Al bombayı patlat kendine al. Al bomba atıyorum.
Öldür beni.
Hayır hayır. Bombayla patlat kendini. Hadi ben şöyle bir şey yapıyorum. UMP'yi seriye aldım. Sağ tarafa gel.
Arkadaşlar şimdi uzmanlık alanımıza geçiyoruz. Keskin nişancı normalde iyi değildir.
Sağa gel, sağdayım.
Kendimi biraz geliştirmek istiyorum sadece.
Ama oha ya! Oha!
Efecan on the track man.
Dönüyorum eve olmadan,
Bir şeydi.
Aga neler oluyor?
bilmeden adını, bilmeden adımı.
Hı?
Oo, öldürüyordum ya. Arkadaşlar bu arada cidden abim de iyi oynuyor yani.
Alın, bu da bizim farkımız. Arkadaşlar normalde kardeşimden daha sonra başladım.
Aa,
Arkadaşlar böyle de alırız ki.
pusuyordum ne güzel.
Arkadaşlar pusma keyif Mıncıra Spor'dan. Arkadaşlar ne oluyor?
Oy.
Aa! Bu MP ile beni vurdu.
Canın kaç?
Ne demek canın kaç oğlum, vurdun ya işte.
İşte orada canın kaçtı mermi yenilemeden önce.
Canım bir de. Ona ne? Aa!
Uy. Arkadaşlar bir türlü hile yapıyorum ama kusura bakmayın.
Göz gözü görmüyor hep pus. Takipteler ses etme sus. Bir vakit
Arkadaşlar biraz zor vuruyorum.
Yeneceğim seni. Son 30 saniye. Hadi. Hadi Yunus alırsın ya.
Arkadaşlar bu maçı ben kazanacağım.
The red team doesn't have a lot of time left. Reloading!
Hayır ya, saçmalık.
Ne? Yunus ne?
Arkadaşlar gerçekten çok saçma yani. UMP ile vuruyor yani bir de.
Veriyorum.
Blue team victory.
Arkadaşlar, bu maçta böyle oynanır diyoruz. Hadi bakalım, let's go. Evet arkadaşlar, sonuçları görüyorsunuz. Crazy DRNYR 06 12 kill almış. Yani ben 12 kill aldım. Kardeşim Yunus Emre, Alone Lord yan hesabı da, o da 10 kill aldı. Kardeşim Yunus Emre'yi tebrik ediyoruz. Güzel bir vs oldu. Yepyeni bir videoda daha görüşünceye dek her zaman olduğu gibi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize